Bu arada geçtiğim kısımlarda yetkili zaten Ar-Ge Tasarım Merkezi'nde kim yetkiliyse bu eklenmiş oluyor. Yine veri giriş personelleri kim erişecekse portala bunlar ekleniyor. İptal edilmesi düşünülüyorsa bu başvuru yapılabiliyor ama şu an raporlama konuşuyoruz zaten. Hani o alanı o sebeple bu ekranda tekrardan göstermedik. Bir de komisyonda alınan kararlar kısmımız var. Komisyonda alınan kararlar bu her firmada tabii ki de değişiklik gösteriyor. Yani size ilk yılda bir denetime gelindiğinde o yılki eksiklik neyse onunla ilgili bazen birkaç tane, bazen 6-7 tane duruma göre değişebiliyor. Ödevler verilebiliyor. Bu ödevlerin hepsini dikkate almakta fayda var. Hepsi için yapılan çalışmaları yazmakta fayda var. Burası aslında diğer taraflarda olan tüm o alan kısıtlamaları dışında, yani belli format var, şu girilecek, bu girilecek, onlar giriliyor ama ödevler kısmı bu şekilde değil. Siz aslında yaptığınız bütün çalışma 2023 yılında belki somuta dönmemiş yapılan çalışmalar var. Yani sizden bir patent başvurusu isteniyor. Fikirsel mülkiyet haklarında bunu giremediniz. Çünkü yok bu başvuru. Net bir somut başvuru yok. Ya da tescillenme. Ama siz bu konu hakkında belki üniversite işbirliğine başladınız. Ya da üniversite işbirliği de somutlanmadı belki. O yüzden işbirliğini de yazamadınız. Görüşmeye başlanıldı veya içerinizde bununla ilgili ekipte çalışmalar yapıldı. Hukuk birimine gitti. Orada bekliyor. Hani somut başvurulacak, belki çalışma belli, isim belli, konu belli, çalışma yapılıyor gibi ama başvuru var mı? Hani yok. Bunu bu sebeple fikir sahibi mülkiyet haklarını yazamıyorsanız bu ödevler kısmına yaptığınız tüm çalışmaları yukarıdaki alanlara yazamadığınız ya da 2023 yılında değil de 2024 yılının ilk 5 ayında, yani bu raporu verene kadar yaptığınız tüm çalışmaları, belki 23'te başladınız, 24'te netleşti. Bunların hepsini, yani burada kendinizi ifade edebileceğiniz tüm şeyleri buraya yazmış oluyorsunuz. Bu ödevler normalde genelde işte lisansüstü personeller arttırılmalı. Personeller teşvik edilmeli lisansüstü eğitime. Teknik eğitimler aldırılmalı. Stratejilerin daha Ar-Ge odaklı tanımlı olması gerekir gibi. Ya da performans ödül sisteminin somut KPI'lere dayanması, bahsettiğimiz bu işte şu ödüle karşılık şu rakam gibi. Yayınlar, bildirilerin yapılması, proje çıktılarının hem yayın bildiri olarak hem ticarileşme olarak olması gerekir gibi çok çeşitli olabiliyor. Bu dediğim gibi firmanın kendi özelinde gelen ödevler. Ama biz burada aslında sadece bu ödevlerden sorumlu değiliz. Böyle bir yanlış anlaşılma sakın olmasın. Burada aslında siz buradaki bütün maddelerde Ar-Ge Tasarım Merkezi olarak işbirlikleriniz ödev değilse o sene belki yeterli olduğu için size ödev gelmemiş olabilir ama bu her zaman bu aktiflik, bu çalışmalar, bu çalışmaların arttırılması her zaman beklenen şeyler. Ar-Ge gelirinin de her zaman artırılması beklenir, harcamanın da her zaman arttırılması beklenir. Personelin de her zaman daha teknik mezuniyetlerde daha lisansüstü eğitimler alarak hem istihdam hem halihazırdaki personel hem her sene bildirili katılımların yapılması. Yani bu bir sene yapıp da bitirebileceğiniz bir konu olmadığı için siz o sene yeterli olduğunuzdan size o ödev gelmemiş olabilir ama size bir iki sene sonra geldiklerinde aradaki 2 senede belki bunlar eksikse siz gene ödevle karşılaşabilirsiniz. Hatta yapmadığınız çalışmalar dolayısıyla durdurma yaşayabilirsiniz. Bu sebeple tüm bu çalışmaları aslında ödev olarak benimseyip merkezi bunların üstüne kurmak önemli. Ayrıca da size gelen spesifik ödevlere muhakkak somut veya değil tüm açıklamaları detaylı bir şekilde yapmak gerekir. Çünkü günün sonunda aslında raporunuzun özeti bu alan ve bu alanda kendinizi ifade edebildiğiniz, en net ifade edebildiğiniz alan. O sebeple çok iyi yazılması gerektiğini sizlere öneriyoruz. Oldukça önemli bu kısım.